Bir zamanlar, çok derinlerde, sonsuz maviliklerin altında bir krallık varmış. Bu krallık, Mavi Krallık olarak adlandırılıyordu. Krallığın altında renkli mercanlar, parlak deniz yıldızları ve binbir çeşit su altı canlısı yaşarmış. Ancak Mavi Krallığın en büyük hazinesi, sihirli mercanın altındaki gizemli mağara içinde saklanan mavi inciydi. Mavi inci, krallığın tüm canlılarına huzur ve neşe veren büyülü bir enerjiye sahipti. Bu değerli inci, Mavi Krallık halkının birlik ve dostluk içinde yaşamasını sağlayan bir güçtü. Ancak bir gün, denizaltı krallığını tehdit eden karanlık bir gölge belirdi. Denizaltı canlıları endişe içinde kıpırdanırken, mavi inci ansızın kayboldu. Kraliyet sarayında yaşayan küçük bir deniz kızı, adı Deniz Ruhu, kaybolan mavi incinin izini sürmeye karar verdi. Deniz Ruhu'nun kalbinde bir umut ışığı vardı ve bu ışık, krallığın kurtuluşu için bir umut olabilirdi. Deniz Ruhu, sihirli mercana gidip mavi incinin nereye gidebileceğini sordu. Sihirli mercan, Deniz Ruhu'ya bir harita ve cesaret dolu bir gülümseme vererek ona rehberlik etti. Deniz Ruhu, haritadaki işaretlere göre yola çıktı. Yolda, ona çeşitli zorluklar çıkaran ancak aynı zamanda yardımcı olan denizaltı arkadaşlarıyla karşılaştı. Rengarenk balıklar, pırıl pırıl ahtapotlar ve şakacı yunuslar, deniz ruhunun yanında durarak ona güç verdiler. Zorlu bir yolculuktan sonra deniz ruhu, gizemli mağaraya ulaştı. Ancak karşısında kocaman bir deniz ejderhası vardı. Ejderha, mavi inciyi koruyan büyülü bir gardiyan olarak görev yapıyordu. Deniz ruhu, kalbindeki sevgi ve cesaretle ejderha ile konuştu. Ona, mavi incinin kaybolmasının Mavi Krallığın birliğini korumak için olduğunu anlattı. Ejderha, deniz ruhunun sözlerini hissetti ve ona mavi inciyi geri verdi. Ancak bir şartı vardı. Mavi Krallık halkının birbirlerine daha çok değer vermesi gerekiyordu. Deniz ruhu, mavi inciyi alıp geri döndüğünde, krallığın halkını topladı ve ejderhanın öğrettiklerini paylaştı. Mavi Krallık, birbirine daha çok değer veren bir topluluk haline geldi. Mavi inci, yeniden parlamaya başladı ve krallık, daha önce hiç olmadığı kadar neşeli ve birleşmiş bir haldeydi. Deniz ruhu, krallığa getirdiği sevgi ve cesaretle bir kahraman olarak kabul edildi. Bu olaydan sonra Mavi Krallık, birlik ve dostluk içinde varlığını sürdürdü. Deniz ruhunun önderliğinde, Denizaltı Krallığı, sevgi ve birlikle dolu bir masalın kahramanı oldu. Ve böylece, Mavi Krallık masalı, sadece deniz altında değil, aynı zamanda kalplerde de yaşayan bir destan haline geldi.